OlsunDaGör. O gün gelsin, neşemiz tazelensin de gör. Dünyayı hele sen bir barış olsun da gör. Seyreyle gülü, bülbülü. Çifter çifter aylar gökyüzünde, her gece ayın on dördü. Kuşlar geçecek damların üstünden, kuşlar konacak dallara. Kanat sesleri duyup uyanırlarsa, gene kuşlarla uyusun çocuklar. Olanı biteni anlatma. Hiç görmediğim şey bu. Kurdun gözü yılmış sürüden. Elmanın yarısı soğuk, yarısı sıcak. Avulu bitkilere dolanmış salkım, güneşten yağmur boşanacak. Yetsin demir çağının beyliği. Yeni bir gün başlıyor demek. Yeryüzünde korkusuz yaşamak. İki milyar kişiye bir dünya, iki milyar kişiye iki milyar ekmek. Yazık olur bu düş yarı kalırsa. Barış günü insan hakkı yenirse. Köroğlu'nun sözü dinlenmelidir. Sivas ilinin Banaz köyünden Pir Sultan Abdal dirilmelidir. Ah günüm yetse görmeye seni, seni övmeye gücüm yetse. Barış çağı, altın çağı, son ozanı ben olayım bu özlemin. Bu özlem bitse. O gün gelsin, neşemiz tazelensin de gör. Dünyayı hele sen bir barış olsun da gör. Seyreyle deli ozanı. Baştan başa sevda, baştan başa tutku. Dili baldan tatlı. MelihCevdetAnday şiiriyle e, Annem Savaş İsterdi şiir albümünden Müjdat Gezen seslendirmesinden dile getirdiğim, duygularımla katmaya çalıştığım bir çalışma. Teşekkür ederim.